Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Şimdi bugün e, biberlerimize gübreleme işi yaptık. Bugün gübrelerimizi boşalttık. Ne attık bugün buraya? M A P, potasyumla gitmeye başladık. Ondan sonra M A P, magnezyum sülfat, pardon magnezyum nitrat, amonyum sülfat ve üre attık biz buraya. Kalsiyum uygulama, uygulamasına da başlayacağız. Ama lakin kalsiyumu biz e, hümik asit ve amino asit bir de e, mikronun içinde vereceğiz. Bizim uygulamamız bu şekil. Karıktan sulama olduğu için karıkların içine gübreyi şu şekil homojen şekilde boşaltıyoruz ve gübreyi alıyorlar. Suyu bastığımız zaman gübre içinde zaten alabora olup bitkinin her tarafına homojen şekilde yayılıyor. Ve gelelim e, karışımımıza. Bunun içinde amino asit, mikro amino asit, e, e, hümik asit var. Bir de kalsiyum içine attım. Şimdi suyu bastıktan sonra, karık dolduktan sonra e, bunu da her bir karga bir, bir buçuk sürahi boşaltacağım. Herkese hayırlı günler.